Değerli izleyenler, hayırlı günler. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Bugünkü yayınımızın başlığı az kaldı. Evet, peki neye az kaldı? Malum şu an piyasada özellikle Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in ayın on dördünde başlayan, on beşinde neticelenecek olan e, toplantısından çıkacak olan kararlar bekleniyor. Bu kararlarda olumsuz bir mesaj verilebilir mi? Piyasalara gelecek. Efendime söyleyeyim, e, endişesi var. Bu yüzden dolayı <clears throat> piyasada e, işte son günlerde bir düşüş e, hakim. Fakat şöyle söyleyeyim, e, yani düşüş endişe verici boyutlarda değil bana göre. Bu arada işte e, Omikron vakasının artık Avrupa'ya da sıçraması, İngiltere'ye efendime söyleyeyim işte ilk bugün e, bir kişinin ölmesi ve yayılım e, hızının e, yüksek olması gibi endişeler de var. Şimdi geçen yıl e, Mart ayında, iki bin yirmi Mart ayında e, Covid on dokuz vakasının hani pandemi olarak ilk ilan edildiğinde tüm piyasalarda bir gerginlik, sert bir düşüş yaşanmıştı. Onun arkasına efendime söyleyeyim özellikle kripto sektöründe bir boğa koşusu başlamıştı. Bu Omikron e, vakası her ne kadar yeni bir e, şey olsa da artık insanlar pandemiyle ilgili e, hani haberlere biraz e, alıştılar diyelim, direnç kazandılar. E, bunların hani çok böyle uzun süren ve kalıcı e, etkisi olacağını ben düşünmüyorum. Biz pozisyonumuzu almıştık, tavsiyelerimizde bulunmuştuk. Mümkün olduğu kadar bu Amerika Birleşik Devletleri toplantısı bitinceye kadar, yani bu ayın on altısına kadar, Perşembe gününe kadar mümkün olduğu kadar nakitte beklemenin, efendime söyleyeyim. E, ha bu arada işte e, bazı kriptolar çok dibe düştü. Onlardan ufak ufak toplamanın faydalı olacağına dair görüş belirtmiştik. Yani benim e, gözlemim İşte Bitcoin'in e, kırk altı bin beş yüz lira yaklaştıktan sonra hemen alıcı bulması, kendini kırk dokuz bin doların, e, şey, pardon kırk yedi bin doların üstüne atması, hatta bugün kırk sekiz bin doların üstünü e, test etmesi, yani şu gergin günlerde, gergin ortamda e, pozitif diye okuyorum ben bunu. Yani beklendiği kadar e, sert bir düşüş gerçekleşmiyor. Belli bir, dediğim gibi hani kırk yedi binin altına düştükten sonra kırk yedi bin kırk altı bin beş yüz aralığında e, hemen <clears throat> alıcı buluyor. Fiyatı yukarıya taşıyacak kadar alıcı buluyor. E, hatta bu olumsuz günlerde dahi işte kırk sekiz binin üstüne çıkmayı test ediyor. Bu Merkez Bankası toplantısından hani çok e, vahim e, kararlar çıkmadıktan sonra ki o kadar hani böyle ortalığı velveleye verecek e, kararların e, çıkacağını zannetmiyorum. Endişeler e, uygun bir dille en fazla gündeme getirilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla Perşembe günü, özellikle çarşamba günü belki geç saatlerde duyurulacak kararlar. Perşembe günü insanlar hani önünü görüp e, ona göre artık pozisyon alıp e, fiyat işte e, hani düştü veya diyelim ki o olumsuz kararlardan sonra biraz düşüş beklentisi varsa bir miktar beklendikten sonra e, ben piyasanın e, hareketleneceğini düşünüyorum. Dolayısıyla <clears throat> Perşembe gününe az kaldı. Biraz daha bekleyip sabretmekte fayda var. Bu arada <clears throat> altın e, ve dolarla ilgili Türkiye'de e, bugün işte kritik bir şekilde e, dolar hani e, on dört lirayı, on dört lira kritikti. on dört lirayı aştı ve orada kalıcı oldu. Dün e, on dört yetmişi çok hızlı bir şekilde görünce müdahale edilmişti. Yani müdahalenin fiyatın on dört yetmişe çıkmasından değil de e, yaklaşık doksan kuruşluk e, bir bandı çok hızlı bir şekilde geçmesi ve bu aralığın geniş olmasından e, kaynaklandığını düşünüyorum ben. Bu şekilde düşünen de çok ekonomist var. E, dolayısıyla E, şu anda e, ayın on altısında yine malum e, Merkez Bankası e, bizim e, toplantısı var. E, orada işte e, Merkez Bankası'nın e, hani e, faiz indirimi yapacak mı, yapmayacak mı? Yapacaksa ne kadar yapacak? Ve e, vereceği mesajlar. Yani örneğin diyelim ki e, yüz baz puan indirim yaptı. İşte hani dolar kuru e, da istikrar sağlanıncaya kadar e, faiz indirimine ara verdiklerini söyledi diyelim. O zaman piyasa bir müddet rahatlar. E, çünkü şu anda e, dolar kurunu tırmandıran en önemli faktörlerden bir tanesi e, Merkez Bankası'nın e, faiz indirim e, politikasının e, nerede duracağının belirsizliği. Dolayısıyla bu belirsizlik devam edecek mi, etmeyecek mi? E, onu biz Perşembe günü göreceğiz. Perşembe günkü toplantıdan sonra e, işte bu indirime ara e, verileceğine dair e, mesaj verilirse işte en fazla bir miktar daha gidip ondan sonra sakinleşir diye düşünüyorum. Tabii e, aynı gün, yani bir gün önce Fed'in e, kararlarının da hani bizim dolar kuru üzerinde etkisi olur. E, dolayısıyla bunları yani Perşembe gün e, akşam efendime söyleyeyim e, daha kritik bir e, yayın yapacağız. Altın e, ons bazında bir miktar aşağıya düştü. Fakat biz de dolar kuru yukarıya çıktığı için altın e, yatırımcıları bu düşüşü çok fazla hissetmediler. E, ama görünen o ki hani e, Fed Başkanı enflasyonun hani kalıcı olduğunu kabul etti. E, dolayısıyla bu enflasyonun kalıcı olduğunun e, kabul edilmesi, efendime söyleyeyim hani önce e, belki piyasaları bir miktar e, çalkalar ama ondan sonra e, işte son e, yaklaşık bir, bir buçuk yıldır durağan bir bantta e, seyreden altının da e, ve gümüşün de e, bir miktar artık e, güvenli liman olarak görülüp fiyatlanacağını öngörüyorum. Ama orada hareketler çok yavaş olması hasebiyle yine e, enflasyona karşı e, paranın değerini korumak için e, kripto sektörüne e, talebin artacağını düşünüyorum. Yani önce bir sarsıntı geçirilse bile ondan sonra e, talep artar. Tabii bu arada e, işte İsviçre e, B B V A'nın bu sektöre girmesi, Almanya'da bir bankanın Ethereum alması, efendime söyleyeyim Amerika Birleşik Devletleri'nde büyük bir şirketin Litecoin alması gibi e, çok olumlu haber akışları var. Zaten bu haber akışları sayesinde e, biz hani Bitcoin'in bütün bu hani negatif gerginliğe rağmen, yani şöyle e, söyleyeyim, Amerika Birleşik Devletleri F E D toplantısının belki tarihin en kritik, en önemli e, toplantısı olabileceği söylenmesine rağmen, yani buradaki önemli vurgu hani işte negatif mesaj e, vermesi açısından yapılıyor. Hani bu kadar önem atfedilmesine rağmen e, kripto paralar çok güzel direnç gösteriyor. Bunu daha önce de söylemiştim. Artık kripto paralar direnç kazandı. E, o hani biz e, eski sert düşüşleri çok olağanüstü bir durum olmadıktan sonra, yani o istisnalara her zaman açık. Yani bir üçüncü Dünya Savaşı çıkar. Efendime söyleyeyim işte e, Omikron veya başka bir salgın e, çok fırtınalı bir şekilde efendime söyleyeyim sahneye çıkar. Öyle durumlarda hani geçici olarak bir sallantı olsa bile e, dolayısıyla sonradan hani çok e, aşağıya düşmeden, çok sert düşmeden, çok uzun süre beklemeden efendime söyleyeyim ben e, hani kendisini e, yukarı atacağını düşünüyorum. Yani işte Mayıs ayından bugüne e, hani saymaya vakit yetmeyecek kadar bir sürü olumlu gelişme oldu. Bu olumlu gelişmelerin piyasa üzerindeki etkilerini e, hesap edemeyen, sanki bunlar olmamış gibi e, görüş belirten e, insanlar işte bir buçuk iki yıl sürecek, efendime söyleyeyim yirmi kat, otuz kat düşecek şeklinde e, insanlara e, görüş belirtiyorlar. Yani o görüşler iki bin on yedi iki bin on sekiz boğa koşusu sezonu için, o günkü şartlar için e, geçerli olan görüşler olduğunu düşünüyorum ben. Efendime söyleyeyim, bu arada ki ben de e, Bitcoin'in bu şekilde direnç kazandığını görünce işte bazı pozisyonlardan işte ufak ufak topluyoruz. Hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum.